Astana'da 12. Uluslararası Nano Malzemeler ve İleri Enerji Depolama Sistemleri INESS-2024 konferansı gerçekleşiyor. Kazakistan, Japonya, Almanya, Çin, Güney Kore, İngiltere ve Rusya'dan bilim insanları pil endüstrisinin gelecek vaat eden alanlarını görüşüyorlar. Konferansın ana odağı pillerin minimum hacmini ve ağırlığını korurken enerji kapasitesini arttırmak, üstelik üretimde kullanılan teknolojilerin güvenliğini ve çevre dostluğunu artırmaya yönelik yöntemler olacak. Uzmanlar gelecekte bu yöndeki yeniliklerin pillerin maliyetini önemli ölçüde azaltabileceğini ve enerji depolama sistemlerinin güvenilirliğini sağlayabileceğini söylüyor. Konferans yerli bilim adamları ve Nazarbayev Üniversitesi öğrencileriyle uluslararası bilim adamları temsilcileri arasında aktif işbirliği için bir platform görevi görüyor.
Конференция, она расширилась. Изначально мы начинали ее как конференция по аккумуляторам.
Konferans genişledi. Başlangıçta piller üzerine bir konferans olarak başladık ama artık konferansta sensörler, yarı iletkenler, hidrojen enerjisi, yenilenebilir enerji ve diğer endüstriler üzerine bölümleri yer alıyor. Kazakistan'da lityum iyon piller için önemli olan pek çok malzeme var. Bunların başında nikel geliyor. Dünyanın en büyük nikel içeren malzeme üreticilerinden biriyiz. Grubumuz Nazarbayev Üniversitesi'nde bulunmaktadır ve gerekli teknolojilere sahibiz. Şu anda bunları tanıtıyoruz ve firmalarla konuşuyoruz.
У нас есть технологии, мы их сейчас предлагаем, мы сейчас переговариваем с компаниями.
We have
Bizim için önemli. İhtiyaçlarımıza göre nano malzemeler geliştirmemiz ve pil malzemelerini sürekli araştırmamız gerektiği anlamına geliyor. Malzemeler açısından Kazakistan lityum, nikel ve bazı geçiş metalleri gibi doğal kaynaklar nedeniyle önemli bir avantaja sahip. İki ülke Kore ve Kazakistan arasındaki işbirliğini geliştirmekle ilgileniyoruz.
cooperation strategy between two countries, Korea and Kazakhstan.